Birinci sorumuz, her birinin uzunluğu 10 cm olan farklı metallerden yapılmış yaylar yüksekliği 24 cm olan bir kutunun tavanına aşağıdaki gibi bağlanmıştır. Yaylara bağlanan küp şeklindeki ağırlıkların bir ayrıt uzunluğu 5 cm'dir. Her ağırlık bağlı olduğu yayı üzerinde yazan sayının pozitif çarpan sayısı kadar santimetre aşağı uzatacaktır. Buna göre yaylar uzadığında ağırlıklardan kaç tanesi kutunun tabanına değecektir? Şimdi baktığımız zaman kutumuz 24 santimetreydi. 10 santimetrelik yayımız vardı. Küp şeklindeki ağırlıkların birer ayrıtı ise 5 santimetreydi. Dolayısıyla şu uzunluğumuzun toplamı tavandan buraya kadar 15 santimetrelik bir uzunluk oldu. Geriye kalan kısımlarımız ise 9 santimetre olacak. Dolayısıyla çarpan sayısı 9 veya 9'dan fazla olan sayılar tabana değmiş olacaktır. Hemen inceleyelim. 36 için 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere 12, 4 kere 9, 6 kere 6 diyoruz. Bakın 2, 4, 6, 8. Bir tane de buradan geliyor. 9 tane de burada. 36'nın çarpan sayısı. Dolayısıyla 36 tabana değecektir. 40 için inceleyelim. 1 kere 40, 2 kere 20, 4 kere 10, 5 kere 8 yazıyoruz. Başka çarpan yoktur. 2, 4, 6, 8 tane oldu. Yetmedi arkadaşlar. 9 veya fazla olması gerekiyor demiştik. 54 için inceleyelim. 1 kere 54, 2 kere 27, 3 kere 18, 6 kere 9, yine başka çarpanı yok. 2, 4, 6, 8 tane yine 54'ün çarpanı var. Dolayısıyla bu da olmadı. 60 için bakıyorum. 1 kere 60, 2 kere 30, 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 kere 10 diyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane vardır çarpanı. Dolayısıyla 12 santimetre aşağı inecek ama zaten 9 da tabanımıza değmiş olacaktır. Son olarak 98'i inceliyorum. 1 kere 98, 2 kere 49, 7 kere 14 vardır. Dolayısıyla 6 tane çarpan gelir. Yine 98'e tabanımıza değmeyecektir. 36 ve 60 yani 2 tane ağırlığımız tabana değmiştir. İkinci sorumuz, aşağıda verilen müzik kutularından mavi renkteki 27 saniyelik bir melodiyi, yeşil renkteki 43 saniyelik bir melodiyi sürekli olarak çalmaktadır. İki kutuda melodiler bittiğinde 5 saniye sonra tekrar melodiye başlamaktadır.
Müzik kutuları saat tam 15.10'da aynı anda melodileri çalmaya başlıyor ve bir süre sonra aynı anda bitiriyor. Müzik kutuları melodileri toplam 16. kez aynı anda çalmaya başladığında saat kaçı gösterir? Şimdi bakıyorum, mavi kutudaki melodimiz 27 saniye sürüyordu. Melodi bittikten sonra 5 saniye bir duraklama süresi var. Dolayısıyla yeniden başlaması için toplam geçen süre 32 saniyedir. Yeşil kutudaki melodimiz 43 saniye çalıyordu. Yine bittikten sonra 5 saniye bir duraklama süremiz oldu. Yeniden başlaması için geçen süremiz toplamda 48 saniyedir. O halde 32 ve 48'in ortak katını buluyoruz ki ikisi beraber aynı anda kaç saniye sonra çalmaya başlayacaklar, bunu belirleyeceğiz. Hemen her ikisini de 2'ye bölerek başlıyorum. 16'ya 24, 2'ye bölüyoruz. 8'e 12, 2'ye böldüm. 4'e 6, 2'ye böldük. 2'ye 3 geldi. 2'ye böldüm. 1'e 3, 3'e böldüm. 1 geldi. Ekok dediğimiz tamamının çarpımıydı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 ile de 3'ü çarptığımızda 96 saniyelik bir zaman dilimi karşımıza geliyor. Yani her 96 saniyede bir beraber aynı anda çalmaya başladılar. Peki birinci kez arkadaşlar 15.10'da bunlar başladı. 1.96 saniye geçti. İkinci kez oldu. Bakın burası 1'di. İkinci kez oldu. Üçüncü kez için 1.96 saniye daha geçti. Dikkat edin. İkinci için 1.96, üçüncü için ikinci 96 geçti. Dolayısıyla devam ettiğinizde siz 16. kez beraber çaldığını gördüğümüz anda 15. kez 96'nın geçmiş olduğunu görebilirsiniz. Burada bakın 1 eksiği kadar. Dolayısıyla toplam geçen süremiz 15 çarpı 96 saniye. Dakikaya çevirmemiz için bunu 60'a bölmemiz gerekecek. Doğrudan bu işlemi yapalım. 5'e böldüm 12, 5'e böldüm 3. 12'ye böldüm 1, 96'yı 12'ye böldüm 8. 3 kere 8'in sonucu 24 dakika geldi. Başlangıcımız 15.10 demiştik. 24 dakikayı üzerine eklediğimizde 15.34'ü gösterecek saatlerimiz. Üçüncü sorumuz, aşağıda iki doğal sayının çarpımında kullanılabilecek bir yöntemin adımları verilmiştir.
İki sütundan oluşan bir tablo yapınız. Verilen işlemdeki birinci çarpanı sol sütuna, ikinci çarpanı sağ sütuna yazınız. Birinci çarpanı sürekli 2'ye bölüp bölümü alt satıra yazınız. Kalanı hesaba katmayınız. Alt satırda 1 yazana kadar bölme işlemine devam ediniz. Verilen işlemdeki ikinci çarpanı sürekli 2 ile çarpıp sonucu alt satıra yazınız. Birinci sütundaki 1 sayısıyla aynı hizaya gelene kadar işleme devam ediniz. Birinci sütundaki tek sayıları yeşil renkle işaretleyip karşılarında bulunan ikinci sütundaki sayıları toplayınız. Bulunan toplam çarpma işleminin sonucudur. Örnek olarak verilen işlem 45 çarpı 2. Bakın sol taraf 45, sağ taraf 2'yi yazdık. 2'ye bölerek geldik. 45'i 2'ye böldük 22, 2'ye böldük 11, 2'ye böldük 5, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. Bölümleri yazdık. Kalan önemli değil dedik. Sağ tarafta ise 2'nin sürekli 2 katını alarak 64'e kadar gelmiş olduk. Son olarak sol tarafta tek sayı olan bölgeleri işaretledik. Sağ taraftaki sayıları ise topladığımızda sonucumuz 90 geldi. 45 kere 2 de zaten 90'dır. Bu yöntem ile A çarpı B işleminin sonucunu bulmak isteyen Fatih aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Verilen işlem A çarpı B. Dolayısıyla biz ilk başta buraya A, buraya da B'yi yazacağız. Buna göre A eksi B işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar aşağıya doğru hep 2 ile çarparak geliyorduk. Bakın sağ sütunu. Bu sefer tersten gidelim o halde. 192 elimizde. 2'ye bölüyorum burayı 96. 2'ye böldüm 48. 2'ye böldüm 24. 2'ye böldük 12. Bir kere daha 2'ye böldüm. B dediğimiz sayı doğrudan 6 olarak karşımıza geldi. Yan tarafa bakıyoruz. Ne demiştik? Tek olan yerler yeşile boyanacak ve karşısındaki sayılar toplanacak demiştik. Dolayısıyla 192 yeşil, 96 yeşil ve 12 yeşile denk gelen sayılarımız. Hemen bunları topladığımızda 10'un sıfırı, 10, 20'nin sıfırı 300 geliyor. Demek ki A çarpı B işlemimizin sonucu 300'müş. B dediğimiz sayı 6 idi. Buradan A dediğimiz sayı da o halde 300'ü 6'ya böldüğümüzde 50 gelecektir. Bizden istenen şey A eksi B. Dolayısıyla 50'den 6'yı çıkarttığımızda 44 sonucuna ulaşabiliriz. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz, kısa kenarı 6 cm, uzun kenarı 14 cm olan yeterli sayıda kitap ayırıcı kare şeklindeki bir kartonun kenarlarına yatay konumda ve dikey konumda aşağıdaki gibi koyulduğunda ayraç aralarında ve kartonun köşelerinde hiç boşluk kalmıyor.
Kartonun çevresi 5 metreden fazla olduğuna göre kartonun kenarlarına yerleştirilen ayraçların toplam sayısı en az kaç tanedir demiş. Arkadaşlar bakın kısa kenarımız 6 idi. Dolayısıyla buradaki uzunluklarımız 6 6. Alt tarafa bakıyorum, yine bunlar 6 6 geldi. Sağ taraftaki kenarlarımız yine 6 6 ama üst taraftaki kenarlarımız 14 14 ilerledi. Dolayısıyla bir kenarımız hem 14'ün hem de 6'nın katı olmak zorunda. Dolayısıyla hemen gidiyorum 14 ve 6'nın ortak katını buluyorum. 2'ye böldüm 7'ye 3 geldi. 3'e böldüm 1. 7'ye böldük 1. Ekok dediğimiz sayıların çarpımı 2 kere 3 6, 6 kere 7 42 santimetre olarak karşımıza geldi. Arkadaşlar 42 veya 42'nin katı olacak. Çevremiz 5 metreden fazla olacaktı. Hemen buna göre işlemimizi yapalım. Bakın 42 olsaydı 4 kenarımız var. Çarptık bunu 168 santimetre geldi. Şu anda çok az. 5 metre dediğimiz 500 santimetreydi. 168 üzerinden düşünecek olursak hemen bunun 3 katını aldığımızı düşünelim arkadaşlar. 3 ile çarpıyorum. 3 kere 8 24, 18, 2 elde 20 oldu. 3 kere 1 3, 2 de eldeydi. 504 oldu. Bakın 3 katı 500 santimetreyi geçti. Dolayısıyla bizim bir kenar uzunluğumuz 42'nin de 3 katı olan 126 santimetreye eşittir diyeceğiz. Peki kaç tane ayraç kullandım? Arkadaşlar 126'yı hemen üst taraf için 14'e bölüyoruz. Buradan 9 tane geldi. Diğer taraftan 126'yı 6'ya bölüyorum. 21 tane gelecektir burada da. Arkadaşlar 3 kenarda 6 santimetrelik parçalar yerleştirmiştik. Bir de 3 ile çarpıyorum o halde 63 tane de buradan geldi. 9 tane de 14 santimetre olacak şekilde dizmiştik. 63 ile topladığımızda toplam ayraç sayımız 72 tane kullanılmıştır diyebiliriz. Beşinci sorumuz, yukarıda verilen 7 cm kalınlığında 120 cm ve 168 cm uzunluğundaki iki çubuk eş parçalara ayrılıyor. Parçalardan 4 tanesi ile aşağıdaki gibi kare şeklinde bir resim çerçevesi yapılıyor ve çerçeve ile resim arasında boşluk kalmayacak şekilde bir resim yerleştiriliyor. Buna göre yerleştirilen bu resmin çevresi en fazla kaç santimetredir? Arkadaşlar eş parçalara böleceğimize göre 120 ve 168'in ortak bölenini bulmamız lazım. Hemen başlıyoruz bölmeye o halde. 4'e bölünür her ikisi de. 4'e böldüğümüzde 30'a 42 gelecektir. 2'ye bölüyoruz 15'e 21. 3'e bölüyorum 5'e 7 geldi.
Daha fazla ortak bölenimiz yok. 5 ve 7 aralarında asaldır. EBOB dediğimiz 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 santimetre geldi. Yani biz her bir çubuğu 24 santimetrelik parçalara böleceğiz. Dolayısıyla şimdi elimizdeki çubukların uzunluğuna 24 santimetre diye şöyle yazalım. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat ediyoruz. Çerçevenin kalınlığı 7 santimetre. Yani şu kısım 7 santimetre. Dolayısıyla içerideki resmin uzunluğu 24'ten 7'yi çıkarttığımızda 17 santimetrelik bir kenar uzunluğuna sahip olacaktır. Çevresini sorduğu için 17 ile de 4'ü çarpıyoruz. 68 santimetrelik bir çevre uzunluğuna sahiptir diyebiliriz. Altıncı sorumuz, aşağıda Doğukan'ın dolabında bulunan rakam kombinasyonlu kilit görülmektedir. Kilit soldan sağa doğru ilk iki haneyi ve son iki haneyi iki basamaklı birer doğal sayı kabul etmektedir. Doğukan şifresini aşağıdaki gibi oluşturmuştur. İlk iki hanede oluşturduğu iki basamaklı sayının asal çarpanlarını küçükten büyüğe sıralayarak son iki haneye çevirir. İlk iki hanede oluşan iki basamaklı sayı ile son iki hanede oluşan iki basamaklı sayı aralarında asaldır. Doğukan en soldaki hanede 4 rakamını oklar ile hizaladığına göre ikinci ve son hanede oklar ile hizaladığı rakamların toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Soldaki rakamımız 4'tü. İkinci basamağa yazacağımız sayıya göre elde ettiğimiz iki basamaklı tam sayının asal çarpanlarını incelemek durumundayız. 40 ile başlayalım. 40 dediğimiz 8 kere 5 yani 2 üzeri 3 çarpı 5'tir. 40 yazdığımızda arkadaşlar 40'a karşılık asal çarpanlarımız 25 oldu. Birleştirdiğimiz zaman 40 ve 25 aralarında asal iki sayı değildir. Çünkü 5'e bölünürler. O yüzden gitti. 41 dediğimiz zaman zaten 41 asal bir sayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 41 41 yazmak zorundayız ki aynı sayılar olduğunda aralarında asal değildir. O da gitti. 42'ye geliyorum. 42 6 kere 7 diye yazacak olursak 6'yı da 2 çarpı 3 diye yazıyorum hemen. Bakın 3 tane asal çarpan geldi. Biz 2 tane yazıyorduk. Dolayısıyla yazamayız. 42 de gitti. 43'e geçiyorum. Yine asal bir sayı. 43 43 yazmamız lazım ki aralarında asal olmaz, gitti.
44'ü düşündüğümüz zaman 44 4 kere 11'dir. 4 dediğimiz 2'nin karesi çarpı 11 diye yazacak olursak bakın asallar 2 ve 11 yan yana yazdığımızda 3 basamaklı bir sayı olur ki biz 2 basamaklı sayı istiyoruz. Yani burası da gitti. 45'i düşünüyoruz. 45 9 kere 5'tir. 3'ün karesi çarpı 5 diye yazdığımızda asal çarpanlarımızın oluşturduğu kısım 35. Başta da 45'imiz var. Yine 5'e bölünebilecek bir durum geldi. Aralarında asal değildir. 46'yı incelediğimizde 2 kere 23 diyoruz. Bakın 223 olur yan yana yazdığımızda, yani 3 basamaklı bir sayı olur ki bizim elimizde 2 basamaklık bir yer var, yazamayız. 47'yi yazdığımızda yine asaldır. 47 47 olur ki aralarında asal değildir. 48'e geçiyorum. 48 dediğimiz 16 kere 3'tür. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3'ten 2 ve 3'ü yan yana yazdığımızda arkadaşlar 48 23 şeklinde bir şifremiz oluşacak. 48 ve 23 aralarında asal iki sayıdır. Bu durumda istediğimiz şifre 4823'tür. Bizden istenen ikinci sayı 8, son hanedeki sayıda 3 geldi. Bunların toplamını istiyordu. 8, 3 daha 11 yapar. Cevabımız A şıkkıdır. Yedinci sorumuz, aşağıdaki görselde bir video izleme programının ekran görüntüsü verilmiştir. Bu görüntünün sol altında bulunan 14.39 ifadesi videonun 14 dakika 39 saniye kısmının izlendiğini, sağ altında bulunan 06.18 ifadesi videonun 6 dakika 18 saniye kısmının kaldığını göstermektedir. Buna göre uygulama menüsü kullanılarak aşağıdakilerden hangisi yapıldığında izlenen kısmın dakika ile saniye değerleri aralarında asal olmazken kalan kısmın dakika ile saniye değerleri aralarında asal olur. Hemen A şıkkıyla bakalım. 15 saniye geri sarılacak. Elimizdeki süreler arkadaşlar 14.39'a 06.18'di. Şimdi biz A şıkkında 15 saniye bunu geriye sardığımızda 14.24 olacaktır. 15 saniye daha fazla sürem kalacaktır. O halde 06.33 oldu. Hemen bakıyorum. Şimdi aralarında asal olmayacak kalan bölgem, evet 14-24 aralarında asal değil, 2'ye bölünürler. 06.33 incelediğimde aralarında asallık mevcut değildir. Çünkü 3'e bölünürler. Dolayısıyla A şıkkımız istediğimiz şartı sağlamadı. B şıkkımıza bakıyoruz. 15 saniye ileri sar.
Arkadaşlar 14.15 saniye eklediğimiz zaman 54 olacak. 15 saniye azaldığında 06.03 olacak. Yine 2'ye bölünür. Aralarında asal değildir. Ama yine burası da 3'e bölünür. Aralarında asal değildir. C şıkkını inceliyorum. 30 saniye geri sar. 30 saniye geri sardığımızda 14.09 olacak. İleriye attığımızda 06.48 olacak. Aralarında asal durumu bu sefer C şıkkında izlenilen kısım için sağlandı. Ama biz asal olmasını istiyorduk. C şıkkı da gitti. Son olarak D şıkkı kaldı zaten. Dolayısıyla cevabımız D'dir. Hemen inceleyelim. 30 saniye ileri sardığımızda 15.09 olur ki 3'e bölünürler, aralarında asal değildir. Kalan kısmı inceliyoruz. Kalan kısım 30 saniye azaldığında 05.48 olacaktır arkadaşlar. 5 ve 48 aralarında asal iki sayıdır. Dolayısıyla ikinci şartımız da sağlanmış olacaktır. 8. sorumuz, laboratuvar ortamındaki boş olan iki kaptan birisine A türü bakteriler, diğerine B türü bakteriler yerleştiriliyor. Aşağıdaki tabloda bu bakterilerin başlangıçtaki kaplara konulan sayıları ve bakteri sayısının 6 katına çıkması için gerekli süreler verilmiştir. A bakteri türünden 420 tane konulmuş, 6 katına çıkması için 3 saat geçmesi gerekiyor. B bakteri türünden 240 tane konulmuş, 6 katına çıkması için 2 saat bir sürenin geçmesi gerekiyor. Her bakteri türünün sabit hızla çoğalabilmesi için ortam koşulları düzenli olarak iyileştiriliyor ve bakterilerin 1 saat boyunca çoğalması sağlanıyor. Daha sonra bakterilerin çoğalması sınırlandırılıyor. Her bakteri türü aynı tüplerde olacak şekilde tüplere konuluyor ve tüpler dinlendirilmeye bırakılıyor. Her tüpte eşit sayıda bakteri olduğuna göre dinlendirme işlemi için en az kaç adet tüp gereklidir? Arkadaşlar 6 katına çıkması için gerekli olan süre bakın 3 saatti. Biz 1 saat yaptık. Yani 3'te 1'ine çıkabilir. 6'yı 3'e böldüğümüzde 2 katına kadar çıkabilir o halde. Başlangıçta 420 idi. 2 katına çıktığında 840 tane bakterimiz olacak. 2 saatte 6 katına çıkıyordu. 1 saatte yarısı kadar, yani 3 katına çıkacak arkadaşlar. 6'yı 2'ye böldüğümüzde 3 katını görüyoruz. 240'ı 3 ile çarptığımızda da 720 tane bakteri olduğunu görüyoruz. Her tüpte eşit sayıda bakteri olacağına göre hemen 720 ve 840'ın en büyük ortak bölenini bulalım.
Her ikisini de 10'a bir bölelim. Sonunda 0 var çünkü 72'ye 84 geldi. 12'ye bölüyorum. 6'ya 7 geldi. Daha fazla ortak bölenimiz yoktur. Dolayısıyla her bir tüpte 120 tane bakteri olduğunu görüyoruz. Kaç adet tüpe ihtiyacımız var? Arkadaşlar 720'yi 120'ye böldüğümde 6 tüpe, 840'ı 120'ye böldüğümde de 7 tüpe ihtiyacımız vardır. Toplam olarak baktığımızda ise 6 ile 7'nin toplamı 13 tüpe ihtiyacımız vardır. Cevabımız C şıkkıdır. 9. sorumuz, aşağıda 7 katlı ve her katında 3 daire bulunan bir binanın posta kutuları gösterilmiştir. Bu binadaki daire kapı numaraları birden başlanarak ardışık tam sayılar ile numaralandırılmıştır. Bir daireye gelen posta aşağıdaki kurallara göre posta kutularından birine rastgele bırakılmaktadır. Bir dairenin posta kapı numarası ile aynı numaralı kutuya, kapı numarası 2'nin katı olan dairelerin postaları 2 numaralı kutuya, kapı numarası 3'ün katı olan dairenin postaları 3 numaralı kutuya, kapı numarası 6'nın katı olan dairelerin postaları 6 numaralı kutuya, kapı numarasının asal çarpan sayısı bir tane olan dairelerin postaları 7 numaralı kutuya bırakılabilir. Buna göre 18 numaralı daireye gelen bir postanın atılabileceği kutular üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır? Hemen incelediğimizde arkadaşlar 18, bakın zaten 18 diye bir posta kutumuz yok. Dolayısıyla kapı numarası ile aynı kutuya atılma şansı yoktur. 18 sayısı 2'nin katı olduğu için 2 numaralı kutuya atılabilir. Hemen onu not alalım. 18 3'ün de katıdır. Dolayısıyla 3 numaralı kutuya da atılabilir. 18 6'nın da aynı zamanda katıdır. Dolayısıyla 6 numaralı kutuya da atılabilir. Kapı numarasının asal çarpan sayısı bir tane ise diyor. 18 dediğimiz sayı 3'ün karesi çarpı 2'dir. Yani 9 kere 2'dir. Çarpan sayımız, asal çarpan sayımız 2 tanedir. Bir tane değildir. Dolayısıyla 7 numaralı kutuya atılamaz. Bu durumda 2, 3 ve 6'ya atabiliyoruz. Bunların toplamını istemişti. 2, 3 daha 5, 6 daha 11 gelecektir. Cevabımız C şıkkıdır.